Diş implant tedavisi dişlerimizi kaybettiğimiz durumlarda uygulanılan bir tedavi yöntemidir. Örneklendirmek gerekirse kaybettiğimiz tek bir dişin yerine de implant yaparak oradaki estetik ve fonksiyonu sağlayabiliriz. Ama en çok kullanılan ve en kullanışlı yerlerinden biri total dişsizlik vakalarıdır. Tüm dişlerini kaybeden hastaların takıp çıkartılabilir protezleri kullanmaktaki zorluğu herkes tarafından bilinen bir gerçektir. Bu durumda bir ya da birkaç implant desteğiyle hareketli protezleri birden sabit proteze çevirme şansımız olmaktadır. Aynı zamanda bazı durumlarda ortodontik tedaviye yardımcı olarak, yani dişli durumlarda da bazı diş hareketlerine yardımcı olmak için de küçük mini implantlar kullanılmaktadır. Çok yaygın olmamakla beraber böyle bir kullanım alanı da vardır. Ama asıl kullanım alanı kaybettiğimiz dişlerin yerine estetik ve fonksiyonu tekrar sağlamamız içindir.